Oğuz tadın güzel diyorlar. Pelikan olursam sana bir uğrayayım mı?
Olur tabii ki.
Tamam.
Yarasın.
Buyur gel.
Tamam.
Masa açık.
Tamam. Nasıl? Aşkım merhaba.
Mum yakın.
Gel buraya leziz.
Ya.
<laughs>
Ayağına oturdum bir de ya.
Başladığımdan beri seni arıyorum.
İnanılmaz ya. Üç tür pelikan yemeği muhteşem bir olay ya.
Bak sana dur. Bu arada normalde bana bakar mısınız Biriç Bey?
Daha eğlenceli oldu ya.
<laughs> Evet.
<laughs> Normalde seni hayatta yemezdim ikidir pelikan yiyor diye ama dedim ya ben bir pelikan olayım da seni yiyeyim tadın güzelmiş dedim, pelikan oldum.
İyi yaptın, iyi yaptın.
Yiyeyim dedim yani.
<laughs>
Peki. Peki.
Sen
Git şimdi elimden bir kaza <laughs> çıkacak yine diyormuş.
<laughs> Yine mi yiyeceğim beni ya?
<laughs> Yok seni yemeyeceğim.